Şu anda düşünüyorum, sayamam belki ama bu ödül benim için gelmiş geçmiş en iyi ödülümüz.
Al getir, al getir, al getir. Gel yanıma. Yanıma yaklaş. Fişi de getir.
Şeref bir ödül yani.
Fişi de getir buraya yaklaş, uzan izle.
Güzel bir ödüldü. Hemen ünlüler takımına tekrar döneceğim.
Bekle, getir getir, eline ver, eline ver. Gel.
Kritik bir oylama bizi bekliyor. Ve bu oylamada herkesin konuşmaya hakkı var. Evet Yunus Emre, senle başlıyorum. Tek tek kısa kısa söz veriyorum. Sonra aday oylamasına doğru gideceğiz. Seni dinliyoruz.
Her şeyden önce karşınızda olduğum için çok mutluyum ve bu takıma geldiğim için de ekstra bir mutluluk var içimde. Çünkü çok güzel insanlar, çok motive ediyorlar gerçekten. Şeytanın bacağına kıramıyorum bir türlü atışlarda. Ya bir saniyeyle kaçıyor, ya direkten dönüyor, ya bir şeyler oluyor ama gerçekten hala bana çok inanan, çok destek veren insanlarla beraberim. Her şekilde motive ediyorlar. Bir şekilde yani hak etmediğimiz yerde de zaten hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Bu konseyde bir gün biz de çıkıp gidebiliriz. Burada olmak çok güzel, burayı yaşamak çok güzel, çok şanslı bir dönem. Her şey için herkese teşekkür ederim. Çok güzel bir ortam, çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Gülmeliyiz bunu.
Hemen hatırlatıyoruz. Yunus Emre için oy kullanmak istiyorsanız Yunus Emre yazıp 18.90'a SMS gönderebilirsiniz.
Hayır.
Aycan, seni dinleyelim.
Adı.
Uzun zamandır da konuşmadım.
Öncelikle burada olduğum için çok mutluyum. Herkes buraya gelmek ister ama herkes böyle bir şans gelmez. Öncelikle size çok teşekkür ederim. Bu takımda olduğum için ayrıca mutluyum ve çok gurur duyuyorum. Gerçekten biz bir takım olduğumuzu görüyoruz. <laughs> Herkes için hayırlısı olsun. <laughs> Bu kadar.
Teşekkür ediyorum. Hemen hatırlatıyoruz. Aycan için oy kullanmak istiyorsanız Aycan yazıp 18.90'a SMS gönderebilirsiniz. Ezgi, seni dinleyelim.
Acun Bey, konseyin başında işte hedefimiz en başta çeyrek final, sonra da büyük final dediniz. Ama benim ilk hedefim artık parkura çıkmak ve gerçekten çok istiyorum. İnşallah sakatlığım çok ciddi değildir ve Ulaş Hoca söz vermişti. Zaten ben de yerimde duramıyorum artık, parkurda destek verirken ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yarınki parkur bana uygunsa parkura çıkacağım. İnşallah ağrım olmaz ve sakatlık ilerlemez ve burada kalırım. Bu elemede de inşallah veda eden isim ne bizim takımdan olur ne de ben olurum. Umarım, yani devam etmek istiyorum ve parkurlarda da ilerlemek istiyorum. Takımımı da çok seviyorum gerçekten. Sizde her şey çok değerli benim için burada. İnşallah devam edebilirim.
Teşekkür ediyorum. Hemen hatırlatıyoruz. Ezgi için oy kullanmak istiyorsanız Ezgi yazıp 18.90'a SMS gönderebilirsiniz.
Elif, sen dinliyorsun.
Evet, Acun Bey, ben hayat mücadelesine yaklaşık 12 yaşında başladım. Çok zor zamanlarım da oldu, çok güzel zamanlarım da oldu. Hayatıma dokunan çok önemli insanlar çıktı. Bunlardan bir tanesi antrenörüm Kemal Şencan'dı. Hayatımı kazandırdı ve bununla birlikte aileme ve etrafımdaki insanlara destek olmaya çalıştım. Bu 17 yıllık sporculuk hayatımda karşıma çıkan ve hayatıma dokunan en önemli kişilerden biri de sizsiniz. Bunun için de çok teşekkür ediyorum size. Bu Survivor yoluna sizinle birlikte yürümeye başladım. Ama bu tek takımla birlikte koşuyorum. Hepsi benim için çok değerli ve çok kıymetli. Bugün aramızdan bir kişiyi yazacağız, evet. Çok üzücü bir durum. Hepimizin ismi bir gün yazılacak ve hepimizin burada bir süresi var. Herkes için her zaman hayırlısını diledim. Kendim için de öyle. Tekrar size de teşekkür ediyorum. İyi ki bu takımdayım.
Teşekkür ediyorum. Hemen hatırlatıyoruz. Elif için oy kullanmak istiyorsanız Elif yazıp 18.90'a SMS gönderebilirsiniz. Ve söz aşkında.
Öncelikle burada olma şansını bana verdiğiniz için sizlere teşekkür ederim. Buraya geldim. Buraya gelirken hep herkes yaşımdan dolayı tereddütteydi. Daha çok genç olduğumu söylüyorlardı. Ama ben iyi ki bu yaşta buraya gelmişim. Bir sürü ders çıkardım kendime. Burada mükemmel tecrübeler edindim. Harika bir takımdayım. Aynı şekilde rakip takımda çok güzel yarışlar çıkarıyoruz. Buraya da artık alıştım, adapte oldum. Umarım devam ederim. Evet, bir konseydeyiz. Konseyler üzücü oluyor. Bir isim yazacağız. Ama umarım herkesin hakkında hayırlısı olur.
Melisa ne yapıyorsun aşkım?
Burada da kalmayı çok istiyorum. Ama hayırlısı neyse de hepimiz için o olsun.
Ne yapıyorsun Meleğim?
Teşekkür ediyorum ve hatırlatıyoruz.
Ne yapıyorsun kız?
Aşkım için oy kullanmak istiyorsanız aşkım yazıp 18.90'a SMS gönderebilirsiniz. Sercan konuştu. Mert, seni dinliyoruz.
Pişt.
Abi öncelikle